Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hesap makinesi tanıtacağım. Özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi başlayalım videomuzu izlemeye. Arkadaşlar, Casio hesap makinamız bu şekilde görünüyor. Yani şöyle elimle göstermek istiyorum. Bunların bir de şöyleleri var. Bu böyle büyük gördüğünüz gibi. Bir de bunun şöyle ufağı var. Bu şekilde. Şimdi bunları anlatırken niye bunu da gösteriyorum? Ürünün boyunu görmeniz ve anlamanız için. Bu gördüğünüz orta boy, o büyük boy olan hesap makinesi. Bu hesap makinemiz saat pili şeklinde pillerle çalışıyor. Saat pili dediğime bakmayın, onların bir büyüğü var. Bu pillerin hesap makineleri arkasında model tanımı var. Bunu da göstereceğim ilerleyen videonun ilerleyen kısımlarında. Ürünümün özellikle tanıtmadan önce marka ve model olarak anlatayım. Ürünüm Tayvan'da üretilen bir modeli. Casio'nun Casio MS-470LA. Bu ürünüm çiplidir. Yani size nasıl anlatayım? Şöyle bir tane kartta göstermek istiyorum. Şu şekilde çiplidir. Böyle sıvı üzerine siyah şeklinde değildir yani. Orijinal üründür. Sonradan yaptıkları çipli değil, çipli yine ama daha basit sistemle yapılıyor. Yani sök tak çip yok bunlarda, bunu da belirtmek istiyorum. Ürünümü kısaca açıyorum bakın. Ben buna sıfır pil taktım. Bu şekilde. Çalışması çok güzel. Tuşları plastik, silinmez. Onu da belirteyim. Yani güzel makine. Makineler, Casio'nun makineleri uzun ömürlüdür. Genellikle pil akmadığı sürece veya çok böyle nemli ortamda, sulu ortamda, ıslak ortamda kalmadığı sürece veya darbe yemediği sürece bu makineler sıkıntı yaşamazsınız bu makinelerle. Bu boy olanlar için özellikle bunu söylüyorum. Büyük boy olanlarında bu sorunu yaşarsınız. Çünkü büyük boy olanlar biraz daha ucuz maliyetli üretilmiş gibi görünüyorlar. Onu da anlatacağım diğer ürünümün videosunu tanıtırken size. Bu ürünüm ithal üründür. Bakın şu şekilde ithalatçının getirdiği bir üründür. Bürosan firması getirmiştir. Bakın şurada pil özelliklerini göstermek istiyorum size. Şöyle gösteriyorum bakın. Solar cell battery diyor. Yani pil 1.5 voltmuş. LR şöyle yaklaştırmaya çalışıyorum. LR44 bir tane pil takılıyorum. Şurada bakın yazıyor. LR44 bir tane. Yani şu kod numarasına göre pil aldığınız zaman pillerin şekli aynı olabiliyor. Kod numarasına göre pil aldığınız zaman şu arkada gördüğünüz üzere 1, 2, 3 tane civata var ve yanlarda tırnaklıdır bu. Tırnakları söküp pili değiştirebiliyorsunuz. Bununla ilgili bir tane video çekmiştim. Hesap makinesi nasıl pil değiştirilir diye.
Bu hesap makinemiz, şöyle yaklaştırayım tekrardan ekranını. Bakın şu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi güneş ışığından ve ışıktan da kullanabiliyorsunuz. Yani hem pilin ömrünü uzatıyor hem hesap makinesindeki kullandığınız pil süresi uzuyor. Çalışma süresi uzuyor. Işık gördüğü sürece de pili mümkün mertebe kullanmıyor. Ha, pilsiz çalıştırmak isterseniz gün ışığında evet, pilsiz de çalışıyor bu cihaz. Çünkü şurada bakın güneş enerjisi için bir ekran gibi cam var siyah şekilde. Bu camdan ışığı alıyor makinamız. Göründüğü gibi. Şurada fonksiyonel özellikleri var. Şunu göstermek istiyorum. Nedir diye sorarsanız şurada 16, şöyle yaklaştırıyorum. Netleştirmeye çalışıyorum sizin için. 16 digit yazıyor yani. 16 satırdır. 1, 2, 3, 4, bakın basıyorum 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane. Yani toplam 16 satır. Yani 16 tane rakam yazabiliyorsunuz ekrana sığdığı sayı olarak. Bunu gösteriyor hesap makinesinde. Alırken niye önemlidir? Digit sayısının fazla olması, yani satır sayısının sizin büyük bilimsel hesap yaptığınız zaman kolay hesaplama yapmasını sağlar. Bunun için de önemlidir. Bunun içeriğindeki çip Oki markadır. Oki Japon malı. Oki'nin ürettiği çip vardır. Yani Casio Casio olarak çip üretmez. Oki'nin işlemci çipini kullanıyor. Bu hesap makinesi. Hesap makinesi Tayvan üretimidir. Yine söylüyorum, dediğim gibi kutu içeriğinden bu şekilde çıkıyor ve kutusunda geliyor. Yanında kullanım kitapçıkları geliyor. Ekstra ekran başlığı oynamaz, sabittir. Onu da gösteriyorum bakın. Altında ekstra bir aparat yoktur. Yükseltme, alçaltma aparatı. Hesap makinemiz bu şekilde. Ekranında ışık yoktur. Bu standart hesap makinesi ama Casio yazan veya işte bilmem ne yazanlardan kat kat iyidir. Tabii ki bununla beraber eşdeğer markalar yok mu? Var. Citizen var. Örnek veriyorum aklıma gelen. Bu tarz markalar da kalitelidir. Aklıma gelmiyor. Örnek veriyorum, Canon da yapıyor şu anda. Canon hesap makineleri de güzel. Yani eşdeğer kalitede bir hesap makinesi. Ama bunlar eski üretim. Mesela bu hesap makinemiz nereden baksanız bir 20 yıllık bir hesap makinesi ve o halde halen daha sorunsuz çalışıyor. Eskiden üretilen ürünlere yaş ömrü vermiyorlardı. Yani kutusundan açtığınız zaman kullanım ömrü 5 yıl, 4 yıl gibi bir ibare yoktu. Çünkü eskiden ürünlerin maliyeti yüksekti, kalitesi yüksekti ve ürünler pahalıydı. Çok da herkese ulaşmadığı için, rekabet olmadığı için ama kaliteliydi ve daha sağlam bir yapıya sahipti. Şu anda rekabet var, evet var. Maliyeti düşürerek, fiyatı uygun hale getirerek rekabet de var. Bundan dolayı artık ürünlerin belli bir yaşı var. Yani diyor ki bu ürünün normal kullanım ömrü 5 yıldır. 5 yıldan fazla dayanan ürün var mı? Evet var. Ama 5 yıldan az da dayanan ürün oluyor. Yani alıyorsunuz diyelim ki 8 ay, 10 ay, 1 yıl sonra da bozulabiliyorlar.
Ya da hata vermeye başlıyor, öyle diyeyim size. Hesap makinesinde o sıkıntı olmuyor ama genelde bu sorunu yaşarsınız. Yani mümkün mertebe aldığınız hesap makinesine 10 lira fazla verin veya ikinci el bir Casio alın. Sıfır uydurma marka bir hesap makinesi almaktan kat kat iyidir. Bunu size belirtmek istiyorum. Yani bu dönemin makinaları ömürlüktür diyebilirim size. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Farklı ve değişik video çekmemi isterseniz yorum yapabilirsiniz. Teknik destek için yine yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.